Mevsimler. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içindeyken ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir ülke varmış. Çok ama çok çok güzelmiş bu ülke. Bu ülkede dört mevsim bir arada yaşanırmış. Hele çocuklar bu durumdan çok hoşnutmuş. Küçük bir çocuğun canı çilek mi çekti, hemen haber salınırmış yaz mevsimine. Bir sepet çilek ılık ılık esen yaz mevsiminin esintisi eşliğinde küçük çocuğun huzuruna bembeyaz bir güvercinin eşliğinde getirilirmiş. Ve güvercin beklermiş o küçük çocuğun sepetten bir tane çilek alıp tatmasını ve yüzündeki gülümsemesini. Sonra kanatlarını bir alkış gibi çarpa çarpa geldiği tarafa doğru uçar, gözden kaybolurmuş. Bir genç babasının konuşmasından acaba babam beni sevmiyor mu diye düşündüğünde hemencecik haber salınırmış ilkbahar mevsimine. İlkbahar mevsimi papatya dolusu bir sepeti rengarenk parıltısı ile etrafa ışık saçan bir papağan ile uğurlarmış. Kime götürmesi için tahmin edebildiniz mi? Evet, o gence götürmesi için. O kafası dalgın düşünceli genç önüne konulan sepetten rastgele bir papatya seçermiş ve seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor şeklinde yavaş bir sesle söylemeye başlarmış. Ve en son kol hep seviyor çıkarmış. Teşekkür edermiş papağana ve ilkbahar mevsimine. Papağan da alkış tutan kanat sesleriyle havalanır, geldiği tarafa yavaş yavaş uçarak gözden kaybolurmuş. Canı çok sıkılan evinin önünü süpüren bir baba süpürgesinde yaprakları göremeyince üzülürmüş. Günlerce sürmezmiş bu üzüntüsü. Çünkü çoktan haber salınmış sonbahar mevsimine. Gökyüzünden uçmakta olan göçmen kuşlarından bir leylek yavaşça alçalarak gagasının ucuyla tuttuğu sepeti bırakıvermiş bir babanın önüne. Babanın yüzü heyecanla karışık bir mutluluğa dönüşmüş. Çünkü sepette sonbaharın tüm koyu renkli yaprakları varmış. Sararmış kahverenginin tonları olan onlarca yaprak. Artık yüzü gülümsemeye başlamış.
Baba elleriyle severmiş bu yaprakları. Bütün bu olanları izlemekte olan leylek kanatlarıyla alkış tutarak çarpa çarpa diğer göçmen kuşlara yetişmek üzere geldiği yöne doğru havalanır ve bir süre sonra gözden kaybolurmuş. Derken evden çıkamamış engelli bir çocuk pencereye yüzünü dayamış ve sadece kar topu oynamayı hayalinde kurmuş. Bir arı vızıldayarak pencereye pat pat vurmuş ve "Bekle sen küçüğüm, birazdan biri gelecek" demiş. Biraz sonra bir karabakal kuşu gelmiş pencere kenarına. Gagasında bir sepet, sepetin içerisinde pek çok kar topu ve yanında güzelimsi bir kardan bebek. Hem de gözleri ışıl ışıl parlayan cinsinden ve ayakkabısında yanıp sönen ışıklar var. Kardan bebeğin elinde ise bir tane kardelen çiçeği. O canı sıkılan çocuk sepete uzatmış elini, kardan bebeği ellerine almış ve buz gibi yanaklarından öpmüş. "Hoş geldin" demiş ve sepetten aldığı bir kar topunu hızlıca karabakal kuşuna fırlatmış. Karabakal kuşu mutlu bir şekilde kanat çarparken mutluluktan ağlıyormuş. Gözyaşları damla damla kanatlarına çarpıp yere düşüyormuş.